Şimdi bu harekette, tamam mı arkadaşlar? Ağırlığı ortadan veya aşağıdan tutmayın. Ağırlığı buradan tutun, tamam mı? Buradan tutmanızın mantığı, sandalyeyi hani ayak ucundan tuttuğunuzda kaldıramazsınız ya, zor olur. Ama başından tuttuğunuzda kaldırırsınız. Böyle yaptığınız zaman bu 10 kilonun 10'unu tam bir şekilde hissedersiniz arkadaşlar. Bak buradan tutuyorum, gördünüz mü? Buradan tutup kaldırıyorum. Hamur yaparken de aynı şekilde. Hamur yaparken de ağırlığı ortadan tutmayın, yukarıdan tutmayın. Buradan tutun. Buradan tuttuğunuz zaman hamuru da çok daha iyi hissederek yaparsınız. Bak. Gördün mü? Ama buradan tutarsan rahat yaparsın. Şimdi bu kickback'te küçük bir detay var. Şimdi bu tricepsin uzun başını çalıştırıyor. Ama bunu yaparken hafif bir bilek hareketi yaptığınız zaman arka başı da çalışır arkadaşlar. Şimdi gördün mü? Küçük bir bilek hareketi. Kolum ağrıdı.